Yalın ayak Yunus gibi yollarda, seyyah olup bir yan etti aşk beni. Mevlana misali şems ocağında, cezbe ile mestan etti aşk beni. Kalmadı cismimde ne can, ne kuvvet, ne ilim, ne irfan, ne de letafet. Taksiratım çok, yeter mi nedamet? Mecnun gibi üryan etti aşk beni. Yüce Mevla'nın kulluk kapısında, Araftayım havf reca girdabında, kalbim nefsi emmare kavgasında, kah aziz, kah zelil etti aşk beni. Nefsim ki geçer her dem halden hale, biçare gönlüm katlanır melale. Lal oldu dilim, verildi tellale, bedestende yoka sattı aşk beni. Bedestende yoka sattı aşk beni.